Merhaba, İnceleme nokta co'ya hoş geldiniz. Her Eylül ayında olduğu gibi Apple bu yılda Eylül ayında bir etkinlik gerçekleştirdi ve yeni ürünlerinin duyurusunu yaptı. Genellikle biz Eylül ayını iPhone ayı olarak bilsek de belki pandemi koşulları etkilemiş olabilir, belki Apple farklı bir strateji izliyor olabilir. iPhone on iki modeli henüz tanıtılmadı. Ekim ayında tanıtılacağı tahmin ediliyor. Ancak iPhone on iki ailesinin içinde yer alacak A on dört Bionic işlemcisini E, bugünkü etkinlikte görmüş olduk ama iPhone bir kenara, etkinlikte iPad'den Apple Watch'a harika ürün duyuruları yapıldı. Bu videomuzda da sizlere gelişmeleri aktaracağız ve yeni ürünleri hep birlikte değerlendireceğiz. Barkın, öncelikle şuradan başlayalım. Sen yeni Apple ürünlerini nasıl buldun? Apple Watch Series altı geldi, uygun fiyatlı Apple Watch S E geldi. sekizinci nesil normal iPad ve gerçekten tablet konusunda çığır açacak iPad Air'ı da bilgisayara dönüştüren iPad Air dördüncü nesil geldi.
Öncelikle Keynote'u izlediğimizde şöyle bir izlenimle karşılaştık. Ee, iPhone bekleniyordu ancak biliniyordu gelmeyeceğini e, tahmin edebiliyorduk zaten. Ancak bize sunulan cihazlarda iPad olsun, Apple Watch Series altı olsun, e, Apple sanki daha bunu erişilebilir kılmaya çalışıyor gibi bir izlenim yaratıyor videosunda. Özellikle yanında lanse ettiği servislerle Apple Fitness Plus birazdan bahsedeceğimiz gibi bir ekosisteme aslında bu cihazları, donanım cihazlarını entegre etmeye çalıştı sanki Keynote'unda.
Evet.
En çok yani dikkati çeken buydu sanki.
Evet. Evet. Zaten Apple Arcade olsun, Apple Music olsun, Apple T V Plus olsun çok kıymetli servisler. Ve Apple sadece donanımla kalmıyor, yazılım tarafında da uygulama hizmetlerini geliştirerek her alanda harika bir ekosistem olmaya devam ediyor. Şimdi ben aslında lansman sırasına göre gideceğim ve ilk tanıtılan Apple Watch Series altı modeliyle başlayacağız. Apple Watch Series altı aslında Seri beş ile hemen hemen aynı tasarım hatlarına sahip. Farklı olarak üç yeni renk seçeneği var. Yeni iPhone on ikide de olacağını tahmin ettiğimiz mavi renk seçeneği var. Bununla birlikte de altın, kırmızı gibi farklı farklı renk seçenekleriyle birlikte geliyor. Apple Watch Series altının beni en çok etkileyen özelliği ise, e, sen de duymuşsundur, yeni Apple Silicon platformuyla geliştirilen bir işlemciye sahip.
Evet.
Bu işlemcinin iPhone on bir Pro modellerinde kullanılan A on üç Bionic'ten esinlenerek Apple Watch'a uygun hale getirildiği söylendi. Bu da Apple Watch Series altıyı bir önceki Apple Watch'a göre yüzde yirmi daha hızlı yapıyor. Yeni Apple Watch ile birlikte yeni saat kadranları da ekleniyor. Burada da herkese özelleştirilmiş, artık çok daha gelişmiş saat kadranları karşımıza çıkıyor. Bununla birlikte de hem spor hem de deri kayışlar tarafında yeni kayış seçenekleri de Apple Watch ailesine eklenmiş durumda.
Özellikle Series altı ile gelen kayışlardaki bu çeşitlilik aslında bütün kombinlerinize göre neredeyse bir watch face ve kayış seçeneği de sunuyor. Özellikle deri kayış hoş bir detaydı yeni eklenen seriye.
Evet. Evet, tabii sana çok daha fazla hitap ediyor gömlekten de anlayacağımız üzere. Benim için de özellikle yeni Nike kayışları çok etkileyici. O renk kombinasyonları gerçekten harika görünüyor. Deneyimlemek için sabırsızlanıyorum diyebilirim.
Keynote'da bahsedilen bir diğer detay da Apple Watch Series six'in aslında ekran parlaklığının iki buçuk kat daha parlak olması. Böylelikle özellikle açık havada, güneş altındayken daha net bir ekrana, daha görülebilir bir ekrana sahip olmasıydı.
Evet, aslında zaten parlak ve iyi bir ekran vardı ama Apple gerçekten her konuda olduğu gibi bu konuda da mükemmelliğini göstererek bunu çok daha üst seviyeye taşımış durumda. E, aynı zamanda uzun süredir konuşulan bir şey vardı. Fitness uygulaması dedik dedik. Sonunda bu etkinlikte geldi. Yeni Apple Watch modelleriyle birlikte Apple Fitness Plus uygulaması tanıtıldı. Burada onlarca aktiviteyi yapabiliyorsunuz ve Apple Watch'unuz bu aktiviteleri takip ediyor. İçinde yoga var, bisiklet sürme var.
Yogadan dansa, yani birçok meditasyona kadar aslında birçok kitleye hitap edecek bir spektrumda çeşitlilik sunmuş burada Apple bizlere.
Evet.
Hoş durdu.
Ve Fitness Plus uygulaması nedir diyecek olursanız aslında iPad'inizden, iPhone'unuzdan, Apple T V'nizden anlık olarak aktiviteleri izliyorsunuz ve ona göre aktiviteyi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hani workout'ları izleriz de işte o televizyondaki hareketleri yapmaya çalışırız.
Cihazlarınız senkron oluyor aslında.
Aynen, bu sefer sadece yapmakla kalmıyorsunuz, televizyondaki görüntüyü takip etmiyorsunuz. Aynı zamanda Apple Watch'unuzla bu aktiviteleri de takip ediyorsunuz. Apple bunun için de on dolarlık aylık dokuz nokta doksan dokuz dolarlık bir abonelik fiyatı açıkladı. Yıllık olarak da yanlış hatırlamıyorsam seksen dolardı ama Türkiye için fiyatın çok daha uygun olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Doları kura vurmayalım bu abonelik fiyatlarında.
Ancak Fitness Plus şimdilik sayılı ülke için duyuruldu. En yakın zamanda da Türkiye'ye de gelmesini bekliyoruz yıl sonuna kadar.
Evet, zaten yıl sonuna kadar aslında diğer ülkelerde de çıkış yapıyor olacak.
Hı hı.
Umarız yakın zamanda Türkiye'de de görürüz. Bununla birlikte bir parantez açalım. Apple One abonelik modeli tanıtıldı. Yine bunu da duyuyorduk.
Hı hı.
Apple One'la birlikte artık iCloud Storage'ınız, yani depolama alanınız da dahil olmak üzere birçok Apple servisi için tek bir fiyat ödüyorsunuz.
Evet.
E, tabii şu anda bu da Türkiye'yi ilgilendirmiyor. Bunların detaylarına daha sonra değiniriz.
Ki burada bir aile aboneliği sistemi de açıklandı aslında Keynote'da.
Evet, beş kişiye kadar destekliyor. Ee, en önemli konu burada bence Apple Watch Series altının Türkiye fiyatı ne kadar? Barkın, senden değerlendirme bekliyorum. Yeni Apple Watch Series altının kırk milimetrelik modeli üç bin yedi yüz doksan dokuz T L'den satışa çıkacak. kırk dört milimetrelik için açıklanan fiyatsa dört bin kırk dokuz T L.
Series altının fiyatlandırmasına baktığımızda aslında Series beş arasında çok yüksek bir fark olduğunu görmüyoruz.
Aynen, yani yaklaşık iki yüz elli liralık bir fiyat farkı var.
Yani Series beşin kırk dört milimetrelik modeli aslında Series altının kırk milimetreliğine denk gibi oluyor.
Aynen öyle olmuş. Ufak bir fiyat artışı olmuş. Fiyatlar için gayet iyi diyebiliriz. Türkiye'de de yakında satışa çıkacak. Apple Watch Series altı ile birlikte Apple Watch S E modeli de tanıtıldı. Aslında Apple Watch S E, Apple Watch Series altıya göre bazı özelliklerden arındırılmış durumda.
Daha sade ama tüm Apple Watch deneyimini de en iyi şekilde yaşatan bir saatle birlikteyiz. Apple Watch S E'deki en büyük fark her zaman açık ekran yok ve Apple Watch Series üçe göre yüzde elli yani iki kat daha hızlı bir saatle birlikteyiz.
Hı hı. Apple Watch S E'nin Türkiye fiyatı ise kırk milimetre için iki bin altı yüz doksan dokuz lira, kırk dört milimetre için ise iki bin dokuz yüz kırk dokuz lira olarak duyuruldu. Ancak ne zaman satışa çıkarılacağı şu anda bilinmiyor.
Evet, yani aslında Apple etkinliklerinin en sevdiğim yanı şu: fiyatları tak diye öğreniyoruz ve canlı canlı değerlendirme şansımız da oluyor. E, aslında şimdi iPad sekizinci nesile geldik ama ben iPad Air'i anlatmak için o kadar sabırsızlanıyorum ki. Ama sabredeceğim, sekizinci nesil iPad'le devam edeceğiz. sekizinci nesil iPad aslında çok fazla bir değişiklik yok. Apple A on iki Yonga setiyle geliyor. Bu kez güçlü bir işlemcisi var. E, bununla birlikte on nokta iki inçlik ekran devam ediyor. Birinci nesil Apple Pencil desteği ve Lightning girişi devam ediyor. Touch I D'de normal bir şekilde eski nesilden alışık olduğumuz yuvarlak haliyle tuşla birlikte duruyor Barkın.
sekizinci nesil iPad'in başlangıç modeli ise Wi-Fi modeli olmak üzere otuz iki gigabayt için üç bin yüz doksan dokuz lira olarak duyuruldu.
sekizinci nesil iPad'den sonra beni etkinlikte en cezbeden ürün olan yeni iPad Air'e geldik. dördüncü nesil iPad Air'ın aslında bize çok büyük bir sürprizi var Barkın. Ekran çerçevelerinden iPad Pro'ya benzemesinden bahsetmiyorum. Neden bahsettiğimi sen de anlıyorsun. iPhone on iki ve iPhone on iki Pro modellerinde kullanacağını düşündüğümüz Apple A on dört Bionic işlemcisinden gücünü alıyor. beş nanometre teknolojisiyle üretilen bu işlemci yedi nanometrede üretilen işlemcilere göre yüzde kırk daha performanslı. A on dört Bionic'in detaylarını hem daha sonra hem de iPhone on iki modellerinde bol bol değineceğiz ama şimdi iPad Air özelinde devam edelim. Bir kere iPad Pro'dan bile daha güçlü işlemciye sahip bir modelle karşı karşıyayız. A on dört Bionic işlemcisinin yanı sıra iPad Air'in elbette çok önemli farklı güncellemeleri de var. Biliyorsunuz bir önceki iPad Air aslında standart, e, iPad tasarımına gelmişti. Yani daha doğrusu iPad Pro'nun on nokta beş inçlik ekranına geçti. İlk yenilikçi tasarımına gelmişti. Ancak bu kez on nokta dokuz inçlik tıpkı en yeni iPad Pro'lar gibi yuvarlatılmış ince çerçevelere sahip bir ekran var. Ekranı iPad Pro'dan sıfır nokta bir inç daha küçük, sadece on nokta dokuz inçlik bir ekran var. Burada Liquid Retina ekran teknolojisi kullanıyor. iPhone on R modelinde ve iPhone on birde kullanılan Liquid Retina ekran burada karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
En önemli güncellemelerden biri Touch I D Barkın. Touch I D ve tuş kalkıyor çünkü çerçeveler inceliyor.
Hı hı.
Ama Touch I D güç tuşuna entegre edilmiş durumda. Bununla birlikte de U S B Type-C girişiyle birlikte artık E, yeni iPad Air profesyoneller için de çok güzel tercihlerden biri haline geliyor. Son olarak ekleyeceğim detay ise bir önceki iPad Air ilk nesil Apple Pencil desteklerken bu ikinci nesil Apple Pencil destekliyor. Kutudan da yirmi wattlık bir adaptörle çıkıyor. Burada da bir parantez açalım. Apple Watch modellerinin yenilerinde artık kutuda çevreci olmak adına, çevreye zarar vermemek adına adaptöre yer verilmiyor. Sadece U S B'li şarj kablosu çıkıyor. E şimdi aslında iPad Air'i ben bu kadar uzun uzun anlattım. Çünkü neden anlattım? Barkın aslında bir yaratıcı profesyonel, bir videographer, yaratıcı işler yapıyor. Birçok kurum için harika işler yaratıyor. Tabii inceleme nokta co'da da teknoloji içerikleri üretiyor artık ama Barkın'ın iPad Air ile ilgili görüşünü merak ediyorum. Ben iPad Air'i alırsam video kurgulayabilir miyim? Okul için ödevlerimi yapabilir miyim? Toplantılarda harika sunumlara çıkabilir miyim?
Şöyle ki iPad serisi zaten bizlere en başta bahsettiğim üzere toplantılara geleyim, okulda bana yardımcı olsun gibi başlayan bir seriydi. Aslında bir destek cihazıydı çünkü boyutu büyütülmüş bir telefon olarak başta görüldü. Ancak artık yaratıcı profesyonellerin üzerinde çalışabileceği yenilikçi bir iş istasyonu sistemi yaratıyor.
Evet, kesinlikle öyle. Bir MacBook Pro kadar güçlü bir iPad Air var karşımızda. O kadar...
Ki özellikle Type-C eklenmesiyle mesela bir videographer olarak kameralarımıza direkt bağlanarak görüntüleri iPad'imize alarak üzerinde direkt kurgu yapmaya iPad Air ile bile başlayabileceğimizi gösteriyor.
Evet. Yani aslında şu anda bu videoyu çektiğimiz bu kadar yüksek kaliteli bir kameradan aldığımız görüntüyü bile iPad Air'e aktarıp bu videoyu LumaFusion gibi yazılımlarla kurgulayabiliriz.
Ki özellikle yeni gelecek olan iPadOS on dört ile birlikte e, bu yaratıcılık uygulamaları da aslında
Yani çok daha öteye çıkacak diyebiliriz.
evet daha önem verilmeye başladı geliştiriciler tarafından.
Evet. Yani şeyi hatırlıyorum, iPad Pro'ya bakıyorduk. Gerçekten e, önümüz, benim önümde de senin önünde de en güçlü MacBook Pro modelleri var aslında.
Hı hı.
Ve en az bunlar kadar güçlü bir tablet vardı karşımızda.
Bununla rekabet edebilecek bir yeni donanım platformu ortaya çıkması geliştiricilerin de bu alana yönelmesine aslında sebep oldu.
Evet. Evet ki evet, yani bakın şunu hayal edemiyorum. A on dört Bionic'le birlikte iPad harikalar yaratacak. MacBook'larda da Apple Silicon işlemcilere geçileceği zaman gerçekten performans konusunda geleceğimiz nokta tahmin bile edilemez.
Ki şöyle de bir detay var. Apple Pencil ikiyi desteklemesiyle birlikte aslında bu cihazın nasıl yaratıcılar için öne çıkarılmaya çalışıldığı da bir noktada bir mesaj olarak alabiliriz. Ki özellikle iPadOS on dört ile birlikte gelen metin tanıma veya e, Apple Pencil kullanırken yeni gelen özellikler aslında kreatiflerin yanında bunu e, iş hayatında kullanan profesyoneller için de işleri kolaylaştıracak özellikler barındırıyor yazılımsal anlamda.
Evet, kesinlikle öyle ki keza söylememize gerek yok ama iPad Air ile birlikte bir illüstratör çok rahat güzel güzel çizimler yapabilir.
Yani şuraya geliyor aslında, iPad'i kullanmak için illaki bir kreatif profesyonel olmanıza gerek yok. Bunu iş hayatınızda kullanan birisi olarak hobi amaçlı bile aslında bu tarz ilgileriniz varsa iPad bunun için de güzel bir cihaz olarak yine öne çıkıyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar şunu da merak edecektir. iPad Pro'dan daha upgrade edilmiş güçlü bir işlemci var. Hani arada ne gibi farklar vardı? iPad Pro'da daha ince çerçeveli bir ekran var. Bununla birlikte daha gelişmiş bir kamera düzeni var.
Tabii ki.
Ama teknik olarak iPad Air sizi çok mutlu edecek. Bence tasarımıyla da mutlu edecek güzel bir cihaz olmuş. Fiyatlarına da gelecek olursam iPad Air'ın altmış dört gigabayt kapasiteli Wi-Fi modeli beş bin yedi yüz doksan dokuz T L'den Türkiye'de satılacak. iki yüz elli altı gigabaytlık Wi-Fi modeli de yedi bin yüz doksan dokuz T L olarak açıklandı. Yeni iPad Air'ın da fiyatını ben açıkçası beğendim. Özetleyecek olduğumuzda Apple dört yeni harika ürün duyurusu yaptı ve servisleriyle ilgili önemli gelişmeleri paylaştı. iPhone on iki modellerini görmedik ama A on dört Bionic işlemciyi görmemizle birlikte iPhone on iki modellerinin Ekim ayında tanıtılacağını artık tahmin etmek çok da zor değil.
Evet.
E, bu arada iOS on dördü merak edenler vardır. iOS on dörtte siz bu videoyu muhtemelen on altı Eylül'de izliyor olabilirsiniz.
İzlerken
Siz de izlerken iOS on dört yayınlanacak. E, iOS on dört upgrade'inizi yapmayı da unutmayın. E, bu arada videonun sonuna yaklaşırken şunu da konuşalım. Apple'ın online etkinlikleri seni cezbediyor mu? Nasıl gidiyor? Yani canlı bir keynote yerine Apple Park'ın her yerine girip çıktığımız etkinlikler hoşuna gidiyor mu böyle pandemi döneminde online'da?
yani aslında pandemi döneminde bunun hani alternatifi olabilecek canlı bir etkinlik yapılabilmesi zaten özellikle ki Apple bazında düşünürsek düşünülemez.
Evet.
Ki kreatif olarak da ben hani bu şekilde yapmak zorunda değiller aslında baktığımızda. Ancak diğer etkinliklerde özellikle pandemi döneminde rastlayabildiğimiz monoton konuşmalardansa Apple bu şekilde kreatif e, içeriklerle keynote'lar sunarak özellikle Worldwide Developer Conference'da da bu şekilde karşımıza çıkmıştı. Aslında izleyicilerinin ve kitlesinin e, heyecanını da koruyabiliyor bir noktada.
Evet, gerçekten Apple bu konuda çok etkili. Apple etkinliğinde her zaman bir heyecan, dinamizm hissediyoruz. Özellikle etkinliklerdeki o alkış, o çığlıklar evde biz de ya da ofiste biz de çığlık atıyoruz onlarla birlikte. Ki ben az önce gerçekten attım, biraz <laughs> o ofistekiler rahatsız oldu.
Şahidiyim.
Ee, ama yani şöyle bir durum var. Ee, şimdi monoton sahne konuşmaları kitle yokken çok berbat bir hal alıyor açıkçası. C E O çıkıyor, konuşuyor ama karşısında bomboş bir sahne var. Apple yine Steve Jobs Theater'ı bir şekilde entegre ediyor ama o pandemi döneminin verdiği ortamı en iyi şekilde yansıtacak şekilde verip Apple Park'ın içinden de görüntülerle hareket katarak W W D C'den itibaren harika bir etkinlik deneyimi yaratmayı başardı. Özetle Apple'ın hepimizi derinden etkileyen etkinlikleri aynı yüksek enerjide devam ediyor ki hareketli. Apple Park'ı da görebiliyoruz ya bu sayede, o da çok mutlu edici.
Evet.
Efendim, bugün tanıtılan tüm Apple ürünlerinin incelemesi tabii ki inceleme nokta co'da olacak. O yüzden bu ürünlerin incelemelerini görmek için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz artık yavaştan gidelim ve bu videoyu yayınlamak üzere kurguya verelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.